Herkese merhaba. Bugün sizi Lauren Roberts'ın yarattığı Powerless dünyasına götürüyorum. Burası öyle bir yer ki gücünüz varsa her şeysiniz, gücünüz yoksa ölüm fermanınız imzalanmış demektir. Gelin şimdi ihanetle, sırlarla ve imkansız bir aşkla dolu bu fantastik evrene birlikte dalalım. Sıkı tutunun çünkü bu yolculuk epey tehlikeli olacak.
Peki rotamızda neler var? Önce gücün her şeyi belirlediği o bölünmüş dünyaya bir göz atacağız. Sonra bir hırsız ve bir prensin yollarının nasıl kesiştiğini göreceğiz. Oradan ölümcül sınavlarda hayatta kalma mücadelesine, filizlenen o yasak bağa ve gölgelerde büyüyen isyanın ateşini yakan olaylara bakacağız. İlk durağımız İlya Krallığı. Burası, doğuştan gelen güçlerin sizin kim olacağınızı belirlediği, toplumun seçkinler ve sıradanlar diye ikiye ayrıldığı acımasız bir yer.
Yani durum tam olarak şöyle. Bir yanda doğaüstü yeteneklerle doğmuş, her şeye sahip olan seçkinler var, diğer yandaysa hiçbir gücü olmadan doğan sıradanlar. Ve onlar için hayat sürekli bir kaçış, sürekli bir zulüm demek. Krallığın tek bir acımasız kuralı var, gücün yoksa yaşamaya da hakkın yok.
İşte bu acımasız dünyada kahramanımız Paedyn Gray ile tanışıyoruz. Kendisi aslında bir sıradan ama hayatta kalabilmek için herkese güçlü bir seçkinmiş gibi davranıyor. Babasının ona öğrettiği tek bir şey var. Ne olursa olsun rolünü oyna. Attığı her adım, söylediği her yalan, kimliğinin ortaya çıkıp anında idam edilme riski taşıyor.
Ve tam karşısında Prens Kai Azer duruyor. Kralın infazcısı, krallığın en ölümcül silahı. Kendisi başkalarının güçlerini kopyalayıp kullanabilen çok nadir bir yeteneğe, hükmediciliğe sahip. Peki tek görevi ne dersiniz? Paedyn gibi sıradanları bulup yok etmek. Kısacası o, Paedyn'in en büyük kabusu. Peki bir avcıyla avı, bir prens ile bir hırsızın yolu nasıl kesişir? İşte kader, ağlarını hiç beklenmedik bir anda çok basit bir hırsızlık girişimiyle örüyor.
İşte hikayedeki o büyük kırılma anı. Paedyn, kalabalık bir pazarda hayatta kalmak için bir cüzdan çalmaya çalışıyor. Ama o soymaya çalıştığı kişinin krallıktaki en büyük düşmanı yani Prens Kai olduğundan zerre haberi yok. İşte o an, sadece onların değil, bütün bir krallığın kaderini değiştirecek o ilk kıvılcımı çakıyor.
Paedyn'in bütün hayat felsefesi aslında bu sözlerde saklı. Bu bir öyleymiş gibi yapma oyunuydu. Babası ona hayatta kalması için kusursuz bir rol oynaması gerektiğini öğretmiş ve şimdi hayatının en önemli rolünü en tehlikeli seyircinin tam karşısında oynamak zorunda kalacak.
Ve işte o kader anı Paedyn'i bir anda herkesin tanıdığı biri haline getiriyor. Prensi sözde kurtarması bütün gözleri onun üzerine çekiyor. Kral da bu gizemli psişiğin gücünü görmek ve ondan bir ibret vesikası yaratmak için onu krallığın en kanlı etkinliğine, arınma sınavlarına katılmaya zorluyor. Artık geri dönüşü yok.
Peki nedir bu arınma sınavları dediğimiz şey? Basit bir turnuva falan mı? Kesinlikle hayır. Burası bir ölüm kalım oyunu, bir arena ve krallığın en vahşi geleneği.
Diğer bütün yarışmacılar için bu sınavlar bir şan, bir şeref meselesi. Ama Paedyn için tek bir anlamı var: hayatta kalmak. Her dövüşte, her meydan okumada hiç sahip olmadığı güçleri varmış gibi davranarak herkesi kandırmak zorunda. Bu da bizi en can alıcı soruya getiriyor. Doğaüstü güçlerle dolu bir arenada sıradan bir insan nasıl hayatta kalır? Paedyn'in sırrı sihirli bir yetenek değil, yıllar içinde geliştirdiği çok daha insani bir beceri.
Onun asıl gücü gözleri ve zekası. Hayatı boyunca insanları gözlemleyerek hayatta kalmış. Mesela bir muhafızın parmağındaki o belli belirsiz yüzük izinden eski karısının ne kadar özlediğini anlayabiliyor. İşte bu gibi en ufak detayları birleştirerek zihin okuyormuş gibi bir izlenim yaratıyor.
Arenadaki en büyük tezatlık da bu zaten. Bir tarafta etrafındaki bütün güçleri bir sünger gibi çekip kullanabilen Prens Kai var, diğer yanda ise tek silahı aklı ve gözlem yeteneği olan Paedyn. Yani bu aslında kaba kuvvetle zekanın amansız bir savaşı. Ama sınavların o kanlı ve vahşi atmosferinde kimsenin aklına gelmeyecek bir şey oluyor. Avcı ile av arasında tehlikeli ve karşı konulamaz bir çekim başlıyor.
Kai'nin kafası allak bullak. Çünkü Paedyn'den hiçbir güç aurası alamıyor, bu da onun bir sıradan olması demek. Ama bir yandan da bu cesur ve zeki kıza karşı inanılmaz bir çekim hissediyor. Bu durum Kai'nin o güne kadar inandığı her şeyi, bütün doğrularını sorgulamasına neden oluyor.
Ve bu bağ öyle bir anda oluşmuyor. Yavaş yavaş, adım adım, birlikte ettikleri o ilk dansla başlıyor. Sonra ormanda hayatta kalmak için mecbur kaldıkları o ittifak, birbirlerinin yaralarını sardıkları o anlar, işte sınavlar boyunca yaşanan bütün bunlar aralarındaki o nefreti, düşmanlığı alıp bambaşka, çok daha karmaşık bir şeye dönüştürüyor. Ama ironik olan ne biliyor musunuz? Birbirlerine attıkları her adım onları aslında ölüme de bir adım daha yaklaştırıyor. Ve hikayenin kalbi tam da bu imkansızlıkta atıyor. Geleceğin infazcısı yok etmeye yemin ettiği kişiye aşık oluyor. Yani Kai'nin görevi Paedyn'i öldürmek ama kalbi onu korumak için çırpınıyor. Bu kelimenin tam anlamıyla ikisini de mahvedebilecek yasak bir aşk.
Fakat bu yasak aşk ve ölümcül sınavlar aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Perde arkasında çok daha büyük bir oyun dönüyor ve krallığı temelinden sarsacak bir isyan filizleniyor.
Paedyn çok geçmeden bu zalim yönetime karşı savaşan tek kişinin kendisi olmadığını fark ediyor. Gölgelerde örgütlenmiş bir direniş var ve Paedyn'in bu hayatta kalma mücadelesi onların gözünden kaçmamış. Ve direnişin içinde hiç beklemediği insanlarla karşılaşıyor. Ama en büyük şoku onu korumakla görevlendirilen muhafızı Lenin'in de bu isyanın bir parçası olduğunu öğrendiğinde yaşıyor. Paedyn artık yalnız değil, evet, ama bu ittifak onu daha da büyük bir tehlikenin tam ortasına atıyor.
Direnişin tek bir hedefi var: devrim. Ve bu devrimin yüzü, sembolü olarak da Paedyn'i görüyorlar. Düşünsenize, güçsüz bir kızın en güçlülerin arasında hayatta kalması. Bu, ezilen bütün halk için bir umut ışığı, bir isyan kıvılcımı demek. Ve sınavların finalinde her şey tepetaklak oluyor. Direniş harekete geçiyor, oyun bitiyor, savaş başlıyor. Arena artık bir eğlence alanı değil, bir krallığın kaderinin belirlendiği bir savaş meydanı.
Ve işte her şey bu nihai soruda düğümleniyor. Paedyn hangi rolü oynamayı seçecek? Kendisini öldürmesi gereken prensin tarafını mı tutacak, yoksa onu bir umut sembolü olarak gören isyanın mı? Kalbinin sesini mi dinleyecek, yoksa halkının kaderini mi şekillendirecek? Cevap, onun atacağı bir sonraki adımda gizli.